Ruhun özlemi. Ruhlar dört boyutlu evrenimize gelmek istemezler. Mecburen gelirler. Dört boyutlu evrenimizde ruhlara et, kemik, zaman, kütle çekimi hapishanesi giydirilir. Elinizle iman tahtanıza vurduğunuzda timüs bezini aktive edersiniz. O aktivasyon ruhlar aleminin yani 5. boyutun sesidir. Bir ruh bu sesi duyduğunda fizik bedenden kurtulup oraya gitmek ister. Homer bu durumu Odysseus destanında Siren kayalıkları önünde anlatır. Odysseus kendisini gemi direğine bağlatır. Gemi mürettebatının kulaklarını bal mumu ile tıkar. Siren kayalıklarının önünden geçtiklerinde 5. boyutun sesi gelir. Odysseus çözün beni gideceğim diye bağırır. Mürettebatın kulakları bu sese tıkalıdır. O gemi bedenimiz, o geminin yelken direği 33 omurumuz, ruhumuzu bu gemi direğinin iliğine hapsetmişiz. Üstüne omurlar, göğüs kafesi, kaslar örtmüşüz. Tendonlarla sımsıkı bağlamışız. Refik Korkmaz bilinçaltı sembol dili eğitimleri ruhun özlemini dile getirdi.